Evet, bugün Varanasi'deyim. Şöyle gökyüzüne bakıp dumanlara doğru gittiğinizde bulursunuz, emin olun. Hiç affetmiyorlar. Buldukları yere işiyorlar vallahi. Bu taşıdığı kesinlikle bir insan parçası. Evet, bugün Varanasi'deyim. Size Varanasi'yi göstereceğim. Güzelce dinlendim. Uzun bir yolculuktan geldim. Tren yolculuğu, otobüs yolculuğu, uçak yolculuğu derken şu an iyiyim. Her şey yolunda. Varanasi'yi gezmeye devam. Otel şeye çok yakın. Cenaze törenlerinin yapıldığı bölgeye çok yakın. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyorum. Gün içerisinde biraz video çekeceğim. Bakalım, size tanıtmaya çalışacağım. Hindistan'ın bu şehrin en büyük özelliği tabii ki cenaze törenleri. Ee, ölülerini Ganj Nehri'nde yakmaları. Tam, tamamen şöyle geçeyim. Tamamen turistik bir şehir olmuş. Yani her şeyle turizme hizmet ediyor. Buraya geldiğinizde ha, nerede cenaze törenleri yapılıyor? Şöyle gökyüzüne bakıp dumanlara doğru gittiğinizde bulursunuz, emin olun. Hindistan'ın birçok yerinden buraya e, suya girmek için geliyorlar. Bu sudan emin olun kana kana içenleri gördüm. Şu ileride de suya girenler var. Biraz sonra onları da çekeceğim.
तुम सुत जाओ उसमें।
Bu su, bu su dünyanın en pis suyu olarak e, tescillenmiş bir su. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. İnsanlar bayağı böyle seve seve giriyorlar. Şu gördüğünüz binaların tüm kanalizasyonlarının Ganj'a aktığı söyleniyor. Ki başka gidecek yeri yok zaten. Mecbur, nereye atacaklar ki?
Yes. Hindistan'daki Hindistan'daki son noktalardan bir tanesine geldim. Gerçekten de burası ilginç. Onlar için her duvar kenarı hiç fark etmiyor. Her duvar kenarı tuvalet. Yeter ki duvar <laughs> duvar bulsunlar. Hiç affetmiyorlar. Buldukları yere işiyorlar vallahi var ya. Adamlar nehire girip yıkanmak için belirli yerlerde sıra bekliyorlar neredeyse. Bakın burada bidon satılıyor. Bu bidonlar ne biliyor musunuz? İnsanlar Gay Nehri'nin suyundan alıp götürüyorlar. Onlar için çok kutsal. Nehir çok kutsal, su kutsal. Birçok cilt hastalığına iyi geldiğini düşündükleri bu suda yıkanmaktan hiç geri kalmıyorlar. Bakın buradaki olayı şöyle özetleyeyim. Bir tarafta kadınlar çamaşır yıkıyor. Bir tarafta bu şehrin tüm kanalizasyonu bu nehre akıtılıyor. Bir tarafta da cenazeler yakılıyor ve külleri yine nehre akıtılıyor. Nehre atılıyor. Burası şu an o şekilde. Ve bu nehirde, bu nehirde insanlar kutsal olduklarını düşündükleri bu nehirde yıkanıyorlar. İlginç.
सभी लोग हाथ अंदर रखिएगा भैया, नाव से बाहर कोई हाथ नहीं निकालिएगा।
Nehirden kıyının fotoğrafını çekmek isteyenler için böyle bir tekne turu olabilir. Bir gezebilirsiniz. Çok da pahalı bir şey değil. Yaklaşık yüz rupi, yirmi dört lira civarında. Hindistan hükümeti de Ganj Nehri'nin gerçekten pis olduğunu, temiz olmadığını kabul etmiş durumda. Ama tabii ki bu geleneklere ve ritüellere karşı koyması e, mümkün değil. Zaten öyle bir niyetleri de yok. Her şeyle tam turizm merkezi burası. Cenaze törenlerini burada yapıyorlar. Bunun gibi birkaç nokta daha var. Bir tanesi yakılmış, bitmiş ve diğeri hazırlanıyor şu anda.
Evin büyük erkek çocuğunun başında saçları kesiliyor, kazılıyor. Arkasında çok ufak bir saç kalıyor. Ve ateşi de o yakıyor. Burada da daha yeni şu an bitmiş, yanmış, bitmiş bir cenaze var. Ve bu da şu an yeni yakıldı. Yeni yakılmaya başlandı. Bir bedenin tamamen yanması ve bitmesi, tüm törenin, törenin dahi bitmesi yaklaşık dört saat sürüyor. Kokmamasının en büyük sebebi e, yağlarla ve tütsülerle e, odunların arasının beslenmesi, besleniyor olması. Ben de koku bekliyordum ama şu anda herhangi bir koku yok. Herhangi bir şekilde kokmuyor yani. Veya ben buradaki kokuya alıştım. O da olabilir, bilemiyorum. Yani Varanasi o kadar ilginç bir yer ki şu anda koku almıyorum hiçbir yerde. Burada kast sistemi olduğundan dolayı kast sisteminde de tabii yakılacağınız yer ona göre belirleniyor. Eğer e, kast sisteminin üst kısmındaysanız biraz daha özel yerlerde yakılıyorsunuz. Yoksa normal sıradan halkın yakıldığı yerlerde yakılıyorsunuz. Ailenin büyük oğlu ateşi e, yakmayla görevli. Eğer ailede erkek yoksa aileye en yakın akrabalardan e, bir tanesi erkek, büyük erkek seçilerek e, ateş yakma görevi ona veriliyor. Yanma işlemi devam ederken e, kafatası kafatası e, patlıyor. Tabii çok büyük patlama olmuyor bile. E, eğer kafatası patlamazsa onu e, kırarak e, patlamasını sağlıyorlar. Bu ne anlama geliyor? Ruhun bedenden ayrıldığı anlamına geliyor.
Bu törenler için kullanılan odunlar bu şekilde burada sıralı, bunlardan satın alıp kullanıyor aileler. Bir tören için yaklaşık üç yüz üç yüz elli kilo odun yakıldığı söyleniyor. Kafatası patlayan e, kişinin ruhunun özgür e, kılındığı düşünülüyor. Reenkarnasyona inandıkları için e, ruh özgür kılarak, kılınarak başka bir bedende tekrar e, dünyaya e, geldiği düşünülüyor. Ta ki bu reenkarnasyon döngüsünden çıkana kadar. Biraz sonra Nil Nehri'nin kenarındaki tüm e, tapınaklarda bir tören düzenlenecek. Aslında bu tören her gün düzenleniyor. Her gün e, güneşin batımıyla birlikte tören başlıyor ve birkaç saat sürüyor.
ये निवेदन है कि आप अपनी money purse, camera, mobile, चैन इत्यादि का विशेष करके।
Gökyüzünden resmen kül yağıyor. Bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor insanı. <clears throat> Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Ee, bebekler ve hamile kadınlar, e, doğum esnasında e, hayatını kaybeden kadınlar yakılmıyor. Onlar e, direkt Nil Nehri'ne atılıyor. Normalde pislikten neden fazla şikayet eden bir insan değilim ama e, şu bulunduğum ortam, evet, burası pis arkadaşlar. Temiz değil. Buralara komple odunları depolamışlar ve cenaze sahiplerine satıyorlar bu odunları cenazeler için. Yerde bekleyenler de sıralarını bekliyor yakılmak için.
Şu taşıdığı kesinlikle bir insan parçası. Biraz önce dedim ya et kokmuyor, yanan et kokusu almıyorum diye. Öyle bir geliyor ki anlatamam. Sonradan sonra bir almaya başladım. Ben duramadım yani, düşünün. Hindistan'a temizlik takıntısı, hijyen takıntısı olan arkadaşlar maalesef üzgünüm. Burası size göre değil. Gelmeyin. Bunu yeneriz. Burada biraz daha böyle onun üstesinden geliriz diye diyorsanız buyurun gelin. Ama çok zor. Zor, gerçekten zor yani. Şu kalabalığa bakar mısın? Bu kalabalık şunu yemek için sıra bekliyor. Ha, ben yiyecek miyim? Tabii ben de yiyeceğim.
Patatesin üstüne sos döküyorlar. Onlar da karşıda gördüğünüz pa, e, panipuri. İnsanlar deli gibi sıra bekliyor. Türkiye'de kokoreç sırasında hissettim kendimi. Saat gece yarısını geçmiş durumda. Hala yakma törenleri devam ediyor. Hiç bitmediği söylenmişti. Özellikle onun için gelip bakmak istedim. Gece yarısını geçtiği halde hala devam ediyorlar. Bunu yeni yakacaklar. Hatta doğrusu yakmışlar. Cenaze törenleri konusunda zaman kavramları yok. Gecenin bir yarısı da olsa gelip yakıyorlar. Şu an gece yarısını geçmiş durumda ama hala bura her, tüm, tüm fırın mı diyeyim artık ne diyeyim, çalışıyor hepsi. Gün içerisinde hiç bitmeyen bir şey. Ritüel aslında. Şehrin üstündeki o sisi, o külü şu an daha iyi anlıyorum. Çünkü yirmi dört saat hiç kes-, kesintisiz çalışan bir kratoryum var. Açık hava kratoryum. Yani hiç durmuyorlar. Ve gerçekten de şehrin üstünde kül yağıyor. Artık gece yarısını geçtiği için her yer sakin. Buralarda Varanasi'nin ara sokakları. Kaldığım otele doğru gidiyorum.